Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda asgari ücret gelir vergisi istisna tutarı ile asgari ücret damga vergisi istisna tutarlarını. Arkadaşlar bizim maaşlarımızda biliyorsunuz 1-1-2022 tarihinden itibaren asgari ücrete kadar olan kısım gelir vergisi ve damga vergisi alınmamakta. Bununla ilgili arkadaşlar bugün brüt asgari ücret ve net asgari ücret belli oldu. Bunlar üzerinden 2025 yılındaki asgari ücret gelir vergisi istisna tutarı ve asgari ücret damga vergisi istisna tutarının nasıl hesaplandığı konusunda size bilgi aktarmaya çalışacağım. Burada şu an belli olmayan arkadaşlar vergi dilimleri. Vergi dilimleri de tahmini 30 Aralık 31 Aralık'ta resmi gazete yayınlanarak belli olacak. Ancak 2025 yılındaki gelir vergisi dilimleri de tahmini olarak belli. 27 Kasım 2024 tarihinde resmi gazetede yayınlanan vergi usul kanunu tebliğinde arkadaşlar yeniden değerleme oranı %43,93 geldi. Bu 2024 yılındaki vergi dilimlerinin üzerine eklenerek 2025 yılında arkadaşlar %15'e kadar vergi dilimi 158 bine kadar olan %15, 158 bin 330 bin arası %20 vergi dilimleri bu şekilde. Biz bunun üzerinden gelir vergisi istisna tutar ve asgari ücret damga vergisi istisna tutarlarının hesaplamasını göstereceğiz. Arkadaşlar 2025 Ocak ayından itibaren gelir vergisi istisna tutarının hesaplanması net asgari ücretin %15 arkadaşlar. Durum bu. Yani net asgari ücret bizim aylık vergi matrahı olarak düşünelim. Hani hesaplama şeklinde. Buradaki Ocak ayında bu şekilde. Şubat'ta da aynı şekilde net asgari ücretin %15'i bu şekilde gidiyor. Ta ki net asgari ücret arkadaşlar bakın 22.104 net asgari ücret. Net asgari ücret ne zaman 158.000'i geçerse arkadaşlar o ay kırılım ayı olarak kabul ederiz. Burada ilk 7 ay arkadaşlar baktığımızda toplam net asgari ücreti topladığımızda aylı ay topladığımızda 154.000 72 kuruş asgari ücret matrah, toplam matrah ortaya çıkmakta. 154.000 yani 158.000 yani Ağustos ayında 158.000'i geçeceğiz. Temmuz ayına kadar net asgari ücretin %15'ini hesaplıyoruz arkadaşlar. Bakın burada geri kalan yani Ağustos ayında kırılım ayı olarak bileceğiz. Ağustos ayında şöyle arkadaşlar. Temmuz ayına kadar topladık. 154.000 yaptı. Ağustos ayında 154.072 arkadaşlar. 728, 154.728 arkadaşlar. Şimdi 154.728 arkadaşlar 158.000'den çıkaracağız. 158.000 bizim ilk vergi dilimimiz. Yani %15'e kadar, yani 158.000'e kadar %15 hesaplanmaktaydı. Biz 158.000'den 154.728'i düşeceğiz.
Bu şekilde. Ne kadar kaldı düştüğümüzde? 3272 kaldı. Bu 3272'nin %15'ini alacağız. Çünkü 158.000'e kadar olan kısım 3272. Bunu %15'ini alacağız. 3272'nin %15'ini alacağız. Tamam, bu %15'ini aldık, kenarda dursun. Sonra da bizim aylık vergi matrahımız neydi? 22.104'tü. Net asgari ücret buydu. 22.104'ten arkadaşlar 3272'yi düşüyoruz. Geriye kalan ne kaldı? 18.832. Bu da bizim %20'ye giren vergi matrahı. Biz bu vergi matrahının %20'sini alıyoruz arkadaşlar. O da 3766,40. %15'lik olan kısımla %20'lik hesaplanan vergiyi topladığımızda arkadaşlar ne kadar yaptı? 4257,20. Yani bu Ağustos ayına özel olan gelir vergisi istisna tutar 4257,20 arkadaşlar. Bakın burada, hatta onu bir renklendirelim. 4257,20. Şimdi Eylül ayından itibaren de arkadaşlar artık 158 bini geçtiğimiz için %20, yani net asgari ücretin direkt %20'sini hesaplayarak aylık gelir vergisi istisna tutarı Eylül ayından itibaren 4420,80 12. aya kadar. Yani ilk 7 ay gelir vergisi istisna tutarımız aylık 3315,60. Bunun da hesaplanmasını söylemiştik. Net asgari ücretin arkadaşlar %15'ini hesaplamaktayız. Ağustos ayı kırılım ayı olarak düşünüyorduk. Onu da Ağustos ayının hesaplamasını burada gösterdik. 4257,20. Dakikamız var mı? Evet, daha var. Şimdi gelir vergisi istisna tutarı bu. Gelelim damga vergisi. Arkadaşlar damga vergisinde herhangi bir kırılım yok. Yani o direkt hesaplaması kolay. Net brüt asgari ücretin direkt binde 7.59'unu alıyoruz. O da arkadaşlar 197.38. Tekrardan bir teyit edelim. Evet, brüt asgari ücretin binde 7.59'unu aldığımızda, yani bizim maaşlarımızda damga vergisi hesaplamasında çıkan tutardan 197.38 her ay damga vergisi istisnası olarak düşmemiz gerekiyor. Yani biz maaş devlet memurlarının maaş hesaplamalarında gelir vergisi istisnası ve damga vergisi istisnasının nasıl hesaplanacağına dair bilgi aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Anlatacaklarım buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.